Merhaba çocuklar, nasılsınız? Sizi çok özledim. Buluşmamıza çok az kaldı. Evet, şimdi size çok büyük bir sır vereceğim. Hazır mısınız? O zaman beni iyi dinleyin. Bu hafta Anneler Günü. Pazar günü annelerimize bol bol sürpriz yapacağız. Neler mi yapacağız? Bir kalp çizebiliriz. Bir çiçek boyayabiliriz. Bir resim yapabiliriz. Ya da annemiz uykudan uyandıktan sonra onu e, pardon özür dilerim. Annemiz uykudan uyanmadan onu öperek uyandırabiliriz. Ona bir resim hediye edebiliriz. Evet, şimdi isterseniz hep birlikte bir şarkı söyleyelim. Ama önüm, e, tam tamına bu kadar günümüz kaldı Anneler Günü olmasına. Yani altı gün. altı gün sonra Anneler Günü. Annelerinizi bol bol öpün, bol bol sarılın. Sizi çok özledim. Benim yerime annelerinizin yanaklarından öpün. Annelerinize bol bol sarılın. Sizi çok sevdiğimi de unutmayın. O zaman annelerimize birlikte bir şarkı söyleyelim. Hazır mısınız? Hazırsanız başlayalım. Beni iyi dinleyin ve bu şarkıyı lütfen ezberleyin. Annenize de söylemeyi unutmayın. Hadi o zaman beni dinleyin. Küçücükken başucumda bana ninni söylerdin. Sabahları uyanınca beni okşar severdin. Benim annem, güzel annem, beni al kollarına, kucağında uyut beni, ninniler söyle bana. Bugün hala kulağımda çınlıyor tatlı sesin. Benim annem, güzel annem, kalbimin neşesisin. Annelerinizi ve sizi çok seviyorum. Şarkıyı ezberlemeyi unutmayın. Hoşça kalın.